Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, vatandaşları muhtemel karbonmonoksit zehirlenmeleri, baca yangınları ve baca temizliği konusunda uyararak alınması gereken önlemler konusunda bilgilendirdi. Kış mevsiminde ısınmak için kullanılan sobadan doğalgaza kadar tüm ısınma araçları için alınması gereken önlemlere vurgu yapan İtfaiye Müdürü İbrahim Halil Başgün, bacalarla ilgili bilgiler vererek temizlik konusunda ücret bilgilendirmesinde bulundu ve ihtiyaç sahiplerinin başvurması durumunda ücretsiz temizlik işlemlerinin gerçekleştirileceğini belirtti.
Her mevsimin e, yangın güvenliği farklı farklı e, olmaktadır. Şimdi özellikle kış mevsimi geldiği zaman soba kuruluşundan tutun da kalorifer kazanlarının yakılışına kadar, doğal gazın kullanılışına kadar belli önlemler var, belli tedbirler var. Bu tedbirleri vatandaşımızın alması lazım, bakımlarını yaptırmaları lazım ki e, <clears throat> özellikle kış mevsiminde olumsuz durumlarla karşı karşıya kalmayalım diye. Ee, ben bacalarla ilgili kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Sobalı bacaların yılda en az iki sefer temizlettirilmesi lazım. Bunu bu temizlettirilirken de uzman kişiler tarafından temizlettirilmesi lazım. Sobalı bacaları biz e, itfaiye müdürlüğü olarak meclisimizin aldığı kararla elli T L'ye temizliyoruz. Vatandaşlarımız müracaat ettikleri zaman bu ücret karşılığında e, ekiplerimiz gider, gerekli temizliği yapar ve burada bir şey de hatırlatmak istiyorum. Bazı vatandaşlarımızın bu imkanları yoksa, maddi imkanları yoksa Sayın Başkanımızın bu konuda kesin talimatı var. E, müracaat eden bütün vatandaşlarımıza ücretsiz olarak da bu hizmeti götürmeye çalışıyoruz. Kaloriferli bacalar e, yüz elli T L'ye temizliyoruz. E, resmi daireler kaloriferli bacaları da yüz seksen T L karşılığında ekiplerimiz tarafından e, temizliği yaptırılmakta.
Soba kuruluşunun nasıl olması gerektiğini açıklayan İtfaiye Müdürü Başgün, eskilerden gelen yanlış inanışları yapmamaları gerektiği uyarısında bulunarak yapılmaması gerekenleri anlattı.
Özellikle köylerde olsun, e, <clears throat> kırsal kesimde olsun vatandaşlarımız e, sobalarını kurdukları zaman boruları uzun tutmayacaklar. En fazla iki boy boruyla bacayla temas ettir, ettireceklerdir. Bizde yanlış bir inanış, yanlış bir uygulama var. Borular ne kadar uzun tutulursa işte soba o kadar iyi e, yanar, o kadar fazla ısı verir. Halbuki bunun tam tersidir. Özellikle sobayı kurduğumuz zaman ne kadar kısa mesafede bacayla irtibata geçersek zehirli gazları ve dumanı en kısa zamanda baca vasıtasıyla dışarı atmış oluruz. Kesinlikle soba kurduğumuz zaman özellikle kömür sobalarında e, sobanın altına mutlaka ya mermer bir tabliya, e, yanıcı maddelerden uzak tutmak lazım. Sobaların borusuna o çengeller var e, çamaşır kurutma için. Onları kesinlikle kullanmamak lazım. Çünkü kuruduğu zaman sobanın üzerine düştüğü zaman kesinlikle orada yangın tehlikesi yaşanır. Vatandaşlarımızın bu tür şeylere de azami şekilde dikkat etmesi lazım.
E, dediğim gibi e, sobayı yakarken de işte tinerdir, benzindir, mazottur, hatta L P G tüpüdür. Bu tür şeyleri kullanmamak lazım. Buna da azami şekilde vatandaşlarımızın dikkat etmesi lazım.
Başgün konuşmasının sonunda baca temizliklerini kendileri yapmak isteyen vatandaşlara da önemli açıklamalarda bulunarak rüzgarlı havalarda uyumadan önce yapılması gerekenleri söyledi.
Vatandaşlarımız kendisi yapsa bile kesinlikle bezdir, paçavradır, buna benzer malzemelerle baca temizliği yapmamaları lazım. E, büyük e, demir şeyler var. E, baca aparatları var. Genelde onları kullanmak lazım. Zaten biz de baca temizliği yaparken o malzemeleri kullanıyoruz. Rüzgarlı havalarda rüzgar e, <clears throat> esmeye başladığı zaman türbülans meydana gelmekte. Bununla birlikte zehirli gazlar ve karbon monoksit gazları evin içerisine dolduğu zaman zaten vatandaşımız orada e, rehavete, e, tatlı bir uyku e, gelmeye başladığı zaman, uyuduğu zaman zaten zehirlenme riski had safhaya çıkmış olur. O yüzden dikkatli olmak lazım. Rüzgarlı havalarda uyumadan önce mutlaka sobamızı kontrol edip söndürdükten sonra uyumak gerekiyor.